Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün trigonometri konu anlatımı 5. videoyu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuzdan şöyle bir bahsedeyim. Sinüs ve kosinüs fonksiyonlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş trigonometrinin içerisine girmeye başladık arkadaşlar. Sinüs ve kosinüsle devam edeceğiz. Önemlidir. Çok dikkatli bir şekilde dinleyin çünkü gerçekten de trigonometrinin mantığını anlamak açısından burası çok önemli. Başlayalım arkadaşlar. 0 küçük eşittir alfa küçüktür 2pi olmak üzere x ekseni ile alfa açısı yapacak biçimde birim çember üzerinde bir P noktası alalım demiş. P noktası burası. Şimdi arkadaşlar şöyle bahsedeyim ben. Daha önce biz analitik düzlemden bahsetmiştik. Demiştik ki yatay düzlem x ekseni, düşey düzlem y ekseni diye söylemiştik. Bundan sonra sinüs ve kosinüsün devreye girmesiyle beraber arkadaşlar P noktasının apsisine kosinüs ekseni diyeceğiz. Ordinatına sinüs ekseni diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla burada bir alfa açısı alırsam eğer diyeceğiz ki burası sinüs alfa y ekseni üzerinde olduğundan dolayı burası kosinüs alfa olaraktan söyleyeceğiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar başlangıç noktasından çemberin yüzeyine kadar geldiğimiz noktaya da ne diyorduk arkadaşlar? Bir birimlik birim çember olaraktan adlandırılıyorduk arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı devam edeceğiz. Burada en iyi bilmemiz gereken ifade bundan sonra x eksenine ne diyeceğiz? Kosinüs ekseni diyeceğiz. Y eksenine de sinüs ekseni diyeceğiz arkadaşlar. Yani önceki öğrendiğimiz x ve y'deki işaret durumların hepsi kosinüs ve sinüsle de aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi şöyle bahsedelim arkadaşlar. POH dik üçgenine bakacağız arkadaşlar. POH dediğimiz ifade şurası. P başlangıç noktası, H noktası. Burada bir alfa açımız var arkadaşlar. Demiştik ki biz x ekseni üzerindeki noktaya kosinüs alfa, y ekseni üzerindeki noktaya sinüs alfa. Burada bir dikdörtgen oluştuğundan dolayı arkadaşlar karşılıklı kenar uzunlukları eşit olduğundan burası da sinüs alfa olaraktan gösterilecek. Şimdi burası da 1, burasının dik olduğunu biliyorum. O zaman Pisagor bağıntısı var arkadaşlar. Pisagor bağıntısı neydi? Dik kenarlarının kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşitti. Dolayısıyla kosinüs kare alfa ile sinüs kare alfanın toplamı kaç olacak arkadaşlar? 1'dir diyeceğiz. Burada arkadaşlar formülleri arttırabiliriz. Nasıl arttıracağız? Burada kosinüs kare alfayı eğer yalnız bırakmak istersek sinüs kare alfa ne olur arkadaşlar? Karşı tarafa eksi olaraktan geçer. Dolayısıyla kosinüs kare alfa dediğimiz ifade nedir? 1 eksi sinüs kare alfa diye ifade edilebilir. Aynı şekilde sinüs kare alfayı burada yalnız bırakmak istersek kosinüs kare alfa karşı tarafa eksi olaraktan geçeceğinden dolayı ne olur arkadaşlar sinüs kare alfa? 1 eksi kosinüs kare alfa olaraktan ifade edilir.
Devam edersek arkadaşlar burada x eksenine kosinüs ekseni, y eksenine sinüs ekseni verildiğinden dolayı bilmemiz gereken en önemli ifadelerden bir tanesi kosinüs alfa ile sinüs alfanın da eksi 1 ve 1 dahil olmak üzere bu değerler arasında olmasıdır arkadaşlar. Yani biz kosinüs alfa ve sinüs alfanın alabileceği en küçük değere eksi 1 derken alabileceği en büyük değere ise artı 1 diyeceğiz arkadaşlar. Örnek 1 ile başlayalım. O merkezli birim çemberde MPOA 20 derece zaten verilmiş ve TOB 50 derece olduğuna göre P ve T noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz x ekseninin ne olduğunu biliyorduk. Kosinüs ekseni olduğunu biliyorduk. Buranın ne olduğunu biliyoruz? Sinüs ekseni olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Artık x ve y yok. Şimdi dolayısıyla P noktasının başlangıç noktası burası olduğundan dolayı yaptığı açı nedir arkadaşlar? 20 derecelik bir açıdır. Şimdi arkadaşlar biz P noktası için şöyle bir şey söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki ilk başta kosinüs yazıldığından dolayı burada ifademiz ne olacak arkadaşlar? Kosinüs 20'ye sinüs 20 olaraktan yazmış olacağız. Aynı şekilde biz ne biliyoruz arkadaşlar? Çeyrek çember dediğimiz ifade 90 dereceydi. Burası 50 derece ise buraya kaç derece gelir arkadaşlar? 40 derece. Saat yönünün tersi ifadeleri bizim pozitif yönlü açılarımız olduğundan dolayı 90 derece burası, 40 derece de burası. Toplamda T noktasının açısı kaçtır arkadaşlar? 130 derecedir diyeceğiz. 130 dereceyi yazarken ne yapıyorduk arkadaşlar? Öncelikle x ekseni olduğundan dolayı kosinüs ne olacak arkadaşlar? 130 olaraktan yazılır. Sonra sinüs 130 olaraktan bulunacaktır diyeceğiz. Dolayısıyla şöyle biraz kaydırırsam şıklara bakma şansımız varsa eğer arkadaşlar cos 20 sin 20, cos 20 sin 20, cos 130 sin 130, yani cevabımız nedir arkadaşlar? C seçeneği olaraktan bulunacaktır diyeceğiz. Şimdi örnek 2'de anlatacağım ifade çok önemli bir ifadedir arkadaşlar. Çok dikkatli bir şekilde dinleyin lütfen. Çünkü buranın mantığını eğer öğrenirsek trigonometrik ifadelerde bazı şeyleri ezber yapmak zorunda kalmayacağız. Mantığını öğrenmiş olacağız. Mantığını öğrendiğinden dolayı da daha kolay gelecektir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi birim çember üzerinde noktalar verilmiş arkadaşlar. Biz biliyoruz ki burası x ekseni üzerinde olduğundan dolayı burasının yani başlangıç noktasından x ekseninde şu noktaya değdiğim andan itibaren bir birim olduğunu biliyoruz. O zaman x ekseni üzerindeyse burası ne olacak arkadaşlar? X'i 1, y'si 0 olaraktan tanımlanacak. Burası y ekseni üzerinde bir nokta. Y'si pozitif bir nokta. Ondan dolayı arkadaşlar x'imiz 0, y'miz 1 olaraktan tanımlanacak. Burası X ise neydi arkadaşlar? Karşısı eksi x'ti. Dolayısıyla x üzerinde bir nokta olduğundan dolayı ve işaretim eksi olduğundan dolayı eksi 1'e 0 noktası diyeceğiz arkadaşlar. Ve son olaraktan D noktası dediğimiz ifade y'nin üzerinde olduğundan dolayı arkadaşlar, daha doğrusu eksi y'nin üzerinde olduğundan dolayı x'imiz 0, y'imiz eksi 1 olaraktan tanımlanacaktır diyeceğiz. Yani biz analitik düzlemde noktaları nasıl belirtiyorduk arkadaşlar? Sol tarafta x, sağ tarafta y olacak şekilde belirtiyorduk. X dediğimiz eksen aynı zamanda kosinüs ekseniydi. Y dediğimiz eksen aynı zamanda neydi arkadaşlar? Sinüs ekseni olaraktan yazılabiliyordu. Şimdi arkadaşlar mantığının nasıl olduğunu söylüyorum şu anda. Bizim A noktası dediğimiz arkadaşlar başlangıç noktamız, yani 0 derece ile gösterilir. B noktası dediğimiz ifade gördüğünüz gibi bir çeyrek çember olduğundan dolayı 90 derece olaraktan ifade edilir. C noktası dediğimiz ifade görüyorsunuz yarım çember olmuş, yarım çember olduğundan dolayı 180 derece olaraktan ifade edilir. D dediğimiz nokta 270 derece olarak ifade edilir. Tekrardan A noktasına geldiğimiz zaman, yani tam tur attığımız zaman 360 derece olaraktan söylenecek. Hocam A noktasını hem 0 hem 360 demiştiniz. Evet arkadaşlar, esas ölçüde neydi? 360 ve 360'ın katları birbirinden çıkartılıyordu. O zaman 360'tan 360'ı çıkartırsam kaç kalır arkadaşlar? 0. Yani biz A noktasına hem 360 derece diyeceğiz hem 0 noktasıdır diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken ifadeye gelelim. Yani mantığını öğrenme yerine gelelim. Şimdi arkadaşlar burada belirli derecelerimiz var. Bu dereceler söylenirken şöyle yapacağız. Mesela eğer benden sin 0 istiyorsa eğer sinüs 0 dediğim, yani 0 dediğimiz yer burası arkadaşlar. Şimdi sinüs neydi arkadaşlar? Y idi. Y'ye bakıyorum. Derecesi kaç arkadaşlar? Değeri kaç? 0 olaraktan bulunacak. Aynısını kosinüsle bakıyoruz. Kosinüs 0 diyor. 0 noktası burası mı? Evet. Kosinüs dediğimiz ifade x miydi arkadaşlar? Evet. O zaman değerimiz kaçtır arkadaşlar? 1 olaraktan bulunacaktır diyeceğiz. Sin pi bölü 2. Sin pi bölü 2 nedir arkadaşlar? 180 bölü 2'den sin 90'ı soruyor. 90 dediğimiz yer B noktasıydı arkadaşlar. Sin'den bahsediyoruz. Sin dediğimiz ifade y değil miydi arkadaşlar? Dolayısıyla değerim nedir? 1'dir. Yani hangi derece veriliyorsa o noktaya gidiyorum. O noktada x'i mi soruyor, y'yi mi soruyor? Ona bakıyorum arkadaşlar. Bunu nasıl anlıyoruz? X dediğimiz ifade kosinüs alfa iken y dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? Sinüs alfa olaraktan bulunacaktır diyeceğiz. Şimdi kosinüs 90. Kosinüs 90 dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? 90 burası. Kosinüs x olduğundan dolayı değeri nedir arkadaşlar? 0 olaraktan bulunacaktır diyeceğiz. Şöyle biraz kaydırıyorum. Sin 180. Sin 180 dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? 180 burası. Sinüs dediğimiz ifade burası olduğundan, yani y olduğundan dolayı değeri nedir arkadaşlar? 0'dır. Kosinüs 180 diyor. Kosinüs dediğimiz ifade neresi nedir arkadaşlar? X'tir. Dolayısıyla değerimiz nedir? Eksi 1 olaraktan bulunacaktır diyeceğim. Biraz daha kaydıralım.
Sinüs 3 pi bölü 2 yani 270. 270 neresiydi arkadaşlar? Burası. Sinüs dediğimiz ifade y olduğundan dolayı değerimiz neymiş arkadaşlar? Eksi 1'miş. Kosinüs 270. Kosinüs dediğimiz ifade x'imiz de değerimiz nedir arkadaşlar? 0'dır. Şimdi biraz daha kaydırıyorum, artık tablo ile işimiz yok. Neden hocam? Çünkü sinüs 0, sinüs aynı zamanda kaça eşitti? 360'a eşitti arkadaşlar. Yani sin 0 0 ise sin 360'da nedir arkadaşlar? 0'dır. Kos 0 0, 1 ise kos 360 nedir arkadaşlar? 1 olaraktan bulunacaktır diyeceğiz. Mantığı bu kadar basit. Bilgi notuyla devam ediyoruz. ABC dik üçgeninde arkadaşlar burada ne var? Dik bir üçgen var. B'miz, C'miz A olaraktan verilmiş. Neyi var burada? Pisagor bağıntısı var aynı zamanda. Pisagor bağıntısı neydi arkadaşlar? B'nin karesi ile C'nin karesinin toplamı neye eşittir arkadaşlar? A'nın karesine eşittir diyeceğiz. Şimdi burada bir alfa derecemiz verilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu alfadan giderek sinüsümüzü ve kosinüsümüzü bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Arkadaşlar sinüsümüz neydi bizim ifadede? Karşı bölü hipotenüstü, yani B bölü A'ydı. B bölü A'yı buna göre yazılmış. Kosinüs alfa dediğimiz ifade neydi arkadaşlar? Komşu bölü hipotenüstü. Dolayısıyla C bölü A eşitliklerini 9. sınıfta öğrenmişsiniz. Evet arkadaşlar, üçgenler konusunda öğrenmiştiniz. Şimdi bu öğrendiğimizden yola çıkaraktan B kare artı C karenin A kare olduğunu bulalım diyor. Arkadaşlar her tarafı A kareye böldü. Ne oldu? B kare A kare, C kare A kare. O zaman A kareye A kareye bölersem ne olur? 1 olaraktan bulunur. Arkadaşlar burası aynı zamanda nedir? B bölü A'nın karesi C bölü A'nın karesidir arkadaşlar. Biz B bölü A'ya ne demiştik? Sinüs alfa demiştik. O zaman ben buraya sinüs alfanın karesi olaraktan yazabilirim. Aynı şekilde C bölü A dediğimiz ifade kosinüs alfa olduğundan dolayı kosinüs alfanın karesidir. O zaman sinüs kare alfa ile kosinüs kare alfanın toplamı nedir arkadaşlar? 1 olaraktan bulunacak. Bu da ifademizin ispatıdır aslında. Örnek 3 ile devam ediyoruz. 1 eksi sinüs kare alfa bölü kosinüs alfa eksi kosinüs alfa ifadesinin değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar öncelikle bizim sıklıkla kullandığımız ifade bundan sonra sin kare alfa ile kosinüs kare alfanın toplamının kaç olduğu arkadaşlar? 1 olduğu. 1 eksi sinüs kare alfa. Ben sinüs kare alfayı karşı tarafa atarsam ne olur arkadaşlar? Kosinüs kare alfa eşittir 1 eksi sinüs kare alfa olaraktan verilecek. Demek ki ben 1 eksi sinüs kare alfa yerine ne yazabiliyormuşum? Kosinüs kare alfa yazabiliyorum. O zaman kosinüs kare alfa bölü kosinüs alfa eksi kosinüs alfa olarak bulunacak. Arkadaşlar iki tane kosinüs var, bir tane var, bir tanesi gitti, bir tanesiyle sadeleşti arkadaşlar. Yukarıda kosinüs alfa kaldı. Kosinüs alfadan çıkartırsam ifademiz ne olur arkadaşlar? 0 olaraktan bulunacaktır diyeceğiz arkadaşlar.
Örnek 4 ile devam ediyoruz. Yine bildiğimiz ifadeyi yazıyoruz arkadaşlar. Neydi bildiğimiz ifade? Sinüs kare alfa ile kosinüs kare alfanın toplamı 1'dir. Ben sinüs kare alfayı yalnız bırakırsam ne olur arkadaşlar? 1 eksi kosinüs kare alfa olaraktan bulunur. Şekilde gördüğünüz gibi 1 eksi kosinüs kare alfa dediğimiz ifade neye eşitmiş arkadaşlar? Sinüs kare alfaya eşitmiş. Bölü. Arkadaşlar burada fark ettiyseniz sinüs x'ler ortaktır. Dolayısıyla sinüs x parantezini alırsam burada 3 tane vardı, bir tanesini çektim. Burada ne kaldı? Sin kare x kaldı. Artı burada sin x'i çektim. Burada ne kaldı arkadaşlar? Kosinüs kare x kaldı. Şimdi devam ediyorum. Sinüs kare alfa bölü sin x çarpı sin kare x ile cos kare x'in toplamı neydi arkadaşlar? Yukarıda da gördüğünüz üzere 1'e eşitti. Yazmaya gerek yok o zaman. Sin kare alfayı sin x'e bölersem, daha doğrusu sin kare x'i sin x'e bölersem ne olur arkadaşlar? Sin x olaraktan bulunur. Yani cevabımız nedir? B seçeneğidir diyeceğiz. Örnek 5 ile devam ediyorum. Cos kare x artı 2 tane sin kare x bölü 4 eksi 2 tane cos kare x olaraktan verilmiş. Şimdi yukarıdaki ifadeyi arkadaşlar biz cos kare x artı sin kare x artı sin kare x diye yazabilir miyim? Yazabilirim. Yazalım. O zaman ne yazacağız? Kosinüs kare x artı sinüs kare x artı sinüs kare x olarak yazdık diyelim. Bölü. Aşağıyı da arkadaşlar şimdi ben iki parantezini alsam bir işime yaramıyor. O zaman ben 4'ü parçalasam 2 artı 2 eksi 2 tane kosinüs kare x olaraktan yazarsam. Arkadaşlar cos kare x ile sin kare x'in toplamı neydi? 1'di. 1 artı sinüs kare x bölü. Şimdi 2 burada kalsın. Burada 2 parantezini alırsam ifadeyi. Yani 2 artı 2 parantezinde ne olur arkadaşlar? 1 eksi kosinüs kare x olur. Artık tek tek yazmayacağım. 1 eksi cos kare x'in ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Sin kare x olduğunu biliyoruz. Yukarısını aynen yazdım. 1 artı sin kare x bölü. Şurayı kare diye göstereyim. Burası neymiş? 2 artı 2 çarpı sin kare x. O zaman 2 parantezini alırsam ne olur? 1 artı sinüs kare x olarak da olur. 1 artı sin kare x'ler birbirlerini götürürse yukarıda 1 kaldı, aşağıda ne kaldı arkadaşlar? 2 olaraktan bulundu. Yani cevabımız nedir? C seçeneğidir diyeceğiz. Örnek 6 ile devam ediyorum. 0 küçüktür x küçüktür 90 olmak üzere sinüs x artı kosinüs x eşittir 9 bölü 7 olduğuna göre sin x çarpı cos x ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tür ifadeler görüyorsanız x 0 ile 90 arasındaysa bütün trigonometrik ifadelerin artı olduğunu biliyoruz zaten. Yani sin x'in de artı cos x'in de artı olduğunu biliyoruz. Yani yukarıdaki bizim ne işimize yarıyor? Bölgeleri belirtiyor ve işaretlerimizi belirtiyor arkadaşlar. Bu tür bir ifade gördüğüm zaman sin x çarpı cos x'i nasıl yakalayabilirim arkadaşlar? Her iki tarafında karesine alaraktan yakalayabilirim. Dolayısıyla ne olur? Birincinin karesi sin kare x artı 2 tane sin x çarpı Cos x artı ikincinin karesi yani cos kare x eşittir 9'un karesi 81, 7'nin karesi 49 olaraktan bulunacak. Arkadaşlar sin kare x ile cos kare x'in toplamının 1 olduğunu biliyorum. Karşı tarafa atarsam eksi 1 olaraktan geçer. Yani 2 tane sin x çarpı kosinüs x eşittir 81 bölü 49'dan kaç çıkartacağım? 1'i çıkartacağım. O zaman 49'da 49 kere 1, 49 81'den 49 çıkartırsam kaç olur arkadaşlar? 32 mi olur? O zaman 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x dediğimiz ifade 32 bölü 49 olaraktan bulunacaktır diyeceğim. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken bu 2'yi karşı tarafa atmak. Nasıl geçer? Bölü olarak geçer. 2 bölü olarak nasıl geçirebilirim? 1 bölü 2 olaraktan geçirebilirim. Dolayısıyla sin x çarpı cos x dediğimiz bununla bu sadeleşir 16. O zaman 16 bölü 49 olaraktan bulunacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Yani cevabımız nedir? Ceyhan'dır. Evet arkadaşlar, trigonometrinin konu anlatım 5 videosu da burada sonlanmış bulunmakta. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayanlar kanalıma abone olursa çok sevinirim. Bu videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.